Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat. Kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar işteyim. Bir müşteriden öbür müşteriye gideceğim. Şu anda e, İsviçre'nin Kanton Zürich Wetzikon. Wetzikon çok güzel bir şehir diyebilirim. Kamerayı açtım. Fazla tantana etmeden hemen kamerayı ileri ayarlayalım. Bir dakika bana müsaade. Şöyle süper bir görüntü yapalım. Ondan sonra çekime başlayalım. Evet, inşallah böyle iyidir. Burası şimdi biraz karanlık. Yalnız hareket edeceğim. Göreceksiniz. Görüntü değişecek. Aa, buraya da koskoca kamyon geldi. Ne yapacak bu burada ya? Arkadaşlar daha erken, daha sabah olduğu için bakın güneş yavaş yavaş doğmaya başladı. Ama e, Ocak ayında olduğumuz için güneş çok alçak daha. Saat şu anda on gibi, ona geliyor, evet. Ee, üç dört ay sonra bu saatlerde güneş tabi gökyüzünde tam yukarıda olacak. Onun için şimdi böyle maalesef. Burası Wetzikon'un yan sokakları. Wetzikon'u tanıyanlar, burada çalışmış olanlar. Ya ben yanlış gittim ya. Olsun, dur şuradan döneyim. Ben böyle bu yana doğru gideceğim de. Yanlış gittim de. Burada Migrolino var. Migrolino Migros. Migrolino Migros arkadaşlar. Migrolino e, benzinliklerde oluyor. E, benzin istasyonlarında oluyor. Migros İsviçre'de genelde sigara ve alkol satmıyor. Yani satmıyor şimdiye kadar. Ama Migrolino açtılar. Orada e, sigara, pro, alkol, her zıkım var yani. Şimdi hangi caddeye geldik? Heh, şimdi ana caddeye geldik. Şimdi buradan Wetzikon'un içine doğru yolculuk yapalım. Çoktan beri ben de gelmedim buralara. Şu solda yüksek binada da çalışıyorum. O da benim müşteri. Ya burada daha Noel lambaları var. Lambalarda takılı ya. Neden bunları indirmemişler acaba? Arkadaşlar bu arada Türkiye'de çok kar yağmış. Ya beni korkutmayın. Ben iki buçuk hafta sonra yola çıkacağım. Türkiye'ye geleceğim. Yani yapmayın.
Biraz evvel Azem abinin videosunu seyrettim. YouTube kanalı var. İzmir Dikilili ismi. Şu anda Bulgaristan'dan Türkiye'ye gidiyor kendisi. Ee, bana konuşma yaptı. Ee, teşekkür ederim kendisine. Bulgaristan'da yollar temizlenmiş. Sen gelene kadar diyor. Zaten iyice erir diyor. Gelecek haftaya havalar ısınacakmış Bulgaristan'da. Bakalım nasip kısmet. Öbür ülkeler nasıl olacak? Kar olacak mı, olmayacak mı? Tabii ki siz de takip ederseniz memnun olurum. on bir Şubat öğlenden sonra akşama doğru İsviçre'den yola çıkacağım. Bursa'ya doğru yol alacağım. Ee, canlı yayınlarıma tabii katılırsanız ben de memnun olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmadıysanız, e, abone olursanız tabii ki gurur duyarım, sevinirim. Arkadaşlar Sıla yolu üzerine bilgiler gelecek. Biliyorsunuz e, yaz aylarında Türk gurbetçilerimiz, Türklerimiz ne düşünüyor? Sıla yolunu düşünüyor. Türkiye'ye gideceğiz mi, gidemeyeceğiz mi? Nasıl olacak? Yollar nasıl? Durum nasıl? Koronadan neler, neler lazım? Bunları öğrenmek için ben de birka-, birkaç kere Türkiye'ye gidip geleceğim. Bundan birkaç hafta evvelsi Mehmet Asir gitti. Kaç hafta oldu ya? Bir hafta mı, iki hafta mı oldu? Geldiler. Hüseyin abiyle gittiler, geldiler. Tabii ki e, yenilikleri devamlı öğreneceğiz. Hangi ülke ne istiyor? Şimdi ben çeşit türlü ülkelerden gidip geleceğim yenilikleri öğrenmek için. Tabii ki e, haberlerden de internetten de devamlı peşindeyiz. Onun için kanalıma abone olursanız bütün yenilikleri öğrenirsiniz. Beni tanıyanlar biliyor, devamlı e, Sıla yolu üzerinde bilgiler veriyorum ve vereceğim. Bu arada tabii ki İsviçre'yi unutmayalım. Bakın burası Wetzikon. İsviçre'yi sevenler var abone, abonelerimden. Bu arada unutmadan bir daha söyleyeyim. Serdar Nederland bol bol selamlar, teşekkür ederim. Kendisi bana üye oldu. Ee, bana destek olduğu için çok çok teşekkür ederim. Serdar Nederland, Nederland demek e, Hollanda demek ki kendisi Hollanda'dan kalıyor. Serdar arkadaşıma Hollanda'ya da bol bol selamlar. Buradan ben sağa doğru gidiyorum. Şimdi öğrenmek istiyorsanız nereye doğru gideceğim? Dübendorf, Zürih'e doğru yol, al-, yol alacağım. Şimdi Wetzikon'un içinden çıktık. Burası Wetzikon'un endüstri Yerleri sağ tarafta arabalar satılık var bakın. Ya İsviçre'de çok kullanılmış araba var ya. Vallahi yani o kadar çok var ki. Ama arkadaşlar yeni araba gelmiyor. Şu anda çok az yani. Çok nadir bu korona yüzünden göya göya Çin e, mal gönderememişmiş, bilmem neymişmiş. Hepsi yalan bana sorarsanız. Mahsus göndermiyorlar fiyatları yükseltmek için. Çünkü şu anda araba fiyatları, yeni araba fiyatları İsviçre'de de pahalılaştı. Bunu da bilmiş olun yani. yüzde yirmi ile yüzde otuz arası e, fiyatlara pahalılık geldi. Tabii ki bu ne demek oluyor? Kullanılmış arabaların da değeri e, çıkmış oluyor. Galiba benim bayağı şansım vardı. Arabayı aldım. Fazla düşünmeden. Sağ tarafta B M W galerisi. Arkadaşlar burada garaj deniyor. Burada B M W garajı deniyor. Yani garaje. Go, go garaj, gar, garaj deniyor burada yani. Türkiye'de galeri deniyormuş. Ben bunu çok çok bilmiyordum. Çünkü bayağı ya, yani yanlış söyledim videolarımda. Ondan sonra bilenler bana ya kardeşim sen yanlış söylüyorsun. Bu garaj değil, bu galeri. Ha, galeri olsun ama burada garaj, garaj diyorlar yani onun için. Her ülkenin bir usulü var işte. Her neyse. Şimdi ileride bir araba satıcısı gelecek arkadaşlar. Onlar export arabaları satıyor. Onlar nasıl yapıyorlar, nasıl ediyorlar bilmiyorum. Arabaları daha çok çok ucuza verebiliyorlar. Export arabası deniyor. Neden o kadar ucuz oluyor onu da anlamadım şimdiye kadar. Artık satılmayan arabaları mı alıyorlar? Yeni yalnız, hepsi yeni. Acanta. Ya aklım ermedi. İçinizde bilen varsa bana yorumlarda yazabilir. Hava soğukluğu şu an dışarıda sıfırın altında iki buçuk derece. Soğuk yani. Ya bu kış kadar yazı hiç özlememiştim galiba. Yani iple çekiyorum ki havalar ısınsın diye. Galiba gelecek haftaya azıcık ısınacak. Yani ısınacak derken beş altı derece olacakmış. E, sıfırın altından iyidir yani. Eskiden iyidir. Eksiden iyidir. Eski dedim. Eksi.
Şimdi burada sol tarafta göreceksiniz. Auto, hem alım hem satım. Adamlar simit gibi araba satıyor ya. Bakın burada sol tarafta hepsi araba. Satılık araba. beş tane satıyor, beş tane yeni geliyor. beş tane satıyor, beş tane yeni geliyor. Ne zaman geçersen geç burada bu kadar araba var. Adam iyi para yatırım yapmış işine. Başkasının o kadar parası olsa çalışmaz. Evet arkadaşlar, buradan şimdi biraz sonra otobana gireceğim. Görünüşler bakın kış görünüşü maalesef. Yapılacak bir şey yok yani. Ama elbet bir gün burada da güneş doğru dürüst doğacak. Havalar ısınacak. Videonun başlangıcında söylediğim gibi Türkiye'ye bayağı kar, kar yağmış. Antalya'ya falan yağmış ya, doğru mu? Antalya, Alanya oralara bile kar yağmış. Biz tamam buralarda alışkınız kara da. Antalya, Alanya gibi yerde oranın insanları alışkın değildir. Tünel. İsviçre'nin tünelleri bitmez arkadaşlar. Önümde tır da gidiyor.
Ya bu uzun yol kullan, uzun yolculuğu yapan tır şoförleri bayağı bazen acıyorum onlara ya. Adam iki gün, üç gün, dört gün sınırda bekliyor. Sınırı geçebilmek için. Biz bazen bir iki saat bekliyoruz. Canımız sıkılıyor. Kızıyoruz, muzuyoruz. Ama kızsan da elinde bir şey yok yani, mecbursun beklemeye. Geçen sefer gelirken arkadaşlar Macar'dan Avusturya'ya gireceğim. Sabah bir buçuk iki. Dedim şu sınırı geçeyim de dedim yani sabah, e, gece bir buçuk ya. Dedim şu sınırı geçeyim. Biraz kestireyim dedim sınırın orada. Ya hemşerim dört saatte geçtim. dört saatte. Ben sınırı geçene kadar güneş doğdu, uykum açıldı. Evet arkadaşlar, bayağı sisli bu görüntüler pek iyi değil. Kusura bakmayın. Onun için fazla uzatmayayım e, videoyu. Bu videoyu da böyle kabul edin. Bana bir like verirseniz, abone olursanız gerçekten sevinirim. Emeğime karşılık bir teşekkür olmuş olur. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, benimle kalın. Hoşça kalın.